Arkadaşlar. Bugün yanımda kanalın sahibi olan Eymen var. Ben bazı videolara giren Fatih Deniz Güler kamera kameramanımız.
Bazı mı? Bazı.
Evet, zaten öyle dedim. Yan, Eymen'in abisi yanımda. O, ab, onun kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Kanal Ali Ethem beş yüz otuz beş. Bugün blog mu vlog mu ne çekiyoruz işte. Ares köpek kayıp. Onu bulu, bulup bağlamaya çalışacağız. Biz şimdi Ares'i bulup geliyoruz. Sonra sizinle bağlayacağız, maceralara atılacağız. Arkadaşlar Ares şahısını bulduk. Zincirinden tutuyor abiniz. Yüzümüzü göstermiyoruz. Heh Ares. Bu sefer şimdi seni götüreceğiz. Ana yola mı ne gitmişsin? Video daha bir dakikası bile olmamış. Ares kaçtı, söküldü. Bir şey oldu. Haydi Ares'i sürüklüyoruz. <clears throat> Ares burada her zamanki gibi.
Bir tane Volvo geliyor.
Ares. Ne yapıyorsun Ares? Baba Piro Ares. Ve çişini yapıyor, göstermeyeyim. Ares. Ares. Bir kerecik gülümser misin? Aa, yaladı. <laughs> Yalama.
Yaladı mı?
Yo, yalamadı ama yalayacakmış gibi oldu. Videoda yalanmış gibi gözüktü. Ekranı yalama Ares. Yapma Ares. Ya. Şimdi koşar mıyız? Koşar mıyız Ares efendi? Uuu. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Nasılsın Ares? Ne oldu Ares? Bu Ares çok, bu köpek çok büyük arkadaşlar ama iki yaşında. Benim kedim Luna bile dört yaşında. Onun için de bakım videoları falan çekeriz yakında. Luna bakım videosu. Luna benim kedim. Ama Ali Ethem söylemeyi unuttum, Luna kayıp.
Neden?
Evet, Luna kayboldu.
Boş ver. Krob'u çekelim.
Crow sanki tutturuyor. O da benim. Benim on dört yirmi kedim var arkadaşlar ama dışarıda besliyorum. Neyse biz konumuza dönüş, dönelim. Ares. Arem Ares Ares da yolumuz uzun. Gel Ares, gel Ares. Haydi, haydi. Daha önce Ares kimin bahçesine girmedi ki? Öğretmenlerin bahçesine girmedi mi? Girdi. Bir çocuğu kovalamadı mı? Kovaladı. Vid-
Bu arada kanalın sahibi hiç konuşmuyor nedense. Konuşmuyor abi.
Doğru. Kanalın sahibi değilim arkadaşlar ben. Eymen konuşmuyor.
Konuş Eymen.
Eymen konuş.
Kanalın sahibi. <laughs>
Neyse. Hayır hayır hayır. Birinin bahçesine girdi.
Kedi gördüm. Hı hı.
Arkadaşlar Ares bahçeden koşuyor.
Ya yeter. Gene aynı yerden.
Olamaz.
Tut Eymen tut.
Oh. Tut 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 tut. Oh. Yoruldum, kameranın, kameramanınız yoruldu. Uzaklaştılar. Oh. Ares! Oh. Geliyorum Ali, tam geliyorum. Of ana yola gitti ya. Heh. Tutmuşlar. Bir dakika. Onların yüzünü göstermeden Ares'i gösterdim. Ay. İp Ares'e dolanmış. Ares. Bulduk seni Ares. Yo yo bir şey yapmaz yenge, bir şey yapmaz.
Gel şuraya.
Hadi.
Bu sefer
Sağ ya, daha başladığımız noktaya döndük. Hem de Ares yüzünden. Ya çok ilerlemiştik ya. Gene ana yola sap. Hayır. Öğretmenim gene. Arkadaşlar bu öğretmenin bahçesi. Bittik ya. Girmez umarım.
girme.
Çocuklar mocuklar oluyor orada. Çocuklar oluyor. Haydi Ares koş koş.
Koşma.
Koşma yani. Yoksa ip. Eymen nereye gitti kanalın sahibi?
Bilmiyorum. Eymen! Eymen yok.
Haydi. E, oraya öbür tarafa gitmişti.
Eymen!
Of.
Eymen!
Bilmiyorum.
Eymen!
Eymen! Burada Eymen. Geldi.
Gel artık sen.
Eymen gel gel. Haydi. Gene şu et, etçinin var. Ya et, tavukçunun etçinin. Hayır. Ares.
Gel aynı yere. Dönüp dolanıp, dönüp dolanıp aynı yere gel.
Git hadi.
Çünkü hep
Şimdi gene mi gidecek?
yok.
Gene mi buraya gelecek? Çocuklar var, çocuklar var. Çek Ares'i, çek. Çek, çek, çek.
Boş ver eve girmeyeceğim.
Burada fazla tutmam.
Öf, evet. Şimdi gene öbür tarafa giremezsin ya.
Girerse bittik biz.
Gittik, bittik. Bittik. Ayvayı yemiş şişko.
Yok. Kedi görmedi, iyi.
Sonunda kedi görmedi. Çık gene ya.
Ares.
Ares, Ares ismi. Amca Ares.
Ares.
Amca Ares ismi. Oh, oh, geliyoruz, yakınlaştık eve.
Gel.
Haydi haydi Ares. Hayır, sakın oraya gitme. Vallahi Ali Selim'i çağırmak zorunda kalmam umarım. Oh.
Kusura bakma. Eve gidiyoruz. Doğru eve.
Doğru eve Ares. Doğru eve Ares.
Hadi bağlamayı çekmeye gerek yok.
Gidiyor kendisi de, yakınlaştık eve. Ama gitmesi lazım eve daha çok. Git Ares ya. Haydi çok yakınlaştık. Haydi yakınlaştık Ares. Haydi Ares. Başarırsın. Olamaz.
Allah.
Yakalandık.
Allah. Ne yapayım?
Ayvayı yemiş şişko. Beni kenarda sıkıştırmayın. Ya Ares diyorum. Hı? Tamam arkadaşlar. Getirdik, burada bağlıyoruz.
Bekle, evini göster. Evini göstereyim.
Evini de göstereceğiz. Tamam, tut şimdi. Arkadaşlar, Ares'in kulübesi böyle. Burada başka bir odası var. Bakın, tencere mutfağı herhalde. İşte çok garip bir yer. Bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Ares'i bağlıyoruz. O zaman hepinize bay bay arkadaşlar.